Merhaba arkadaşlar. Yeni konumuz abaküs ile gösterim. Abaküs eminim hepiniz biliyorsunuz. Sayı boncuklarından oluşan bir düzenek. Ee, konu çok kolay. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, boncuk sayılarının altına yazdığınızda sayımız zaten otomatikman ortaya çıkıyor. Biz hem sayıların okunuşunu tekrar etmek amacıyla okunuşlarını da söyleyeceğiz. Ee, bakın örneğimizi hemen inceleyelim. Gayet kolay. Bakın burada en baştaki çubuğumuzda iki tane boncuk olduğu için altına hemen iki yazdım. Sonra dört boncuk, üç boncuk, beş, altı, bir. Dikkat etmemiz gereken nokta ne? Hiç boncuk olmadığı zaman oraya tabii ki hiç boncuk olmadığı anlamında sıfır yazacağız. iki ve dokuz. Bu şekilde boncuk adetlerini yan yana yazdığınızda arkadaşlar sayı zaten kendiliğinden ortaya çıkıyor. Bakın şu şekilde bölüklerini ayıralım. iki yüz kırk üç milyon beş yüz altmış bir bin yirmi dokuz. Uzun uzun anlatacak bir kısmı yok. Örnekler üzerinden devam edelim bakın. Hemen bu örneğimize bakalım. Hemen altlarına kaçar boncuk olduğunu yazalım. Burada dört boncuğumuz var. Burada beş, iki, altı. Bakın burada sıfır, hiç boncuğumuz yok. Burada da altı, yedi, bir ve beş. Bakın bölüklerde zaten üçer üçer ayırdım ben. Aralarında fark ettiyseniz şuralarda boşluklar mevcut. Kolay okuyalım diye ama normallerde olmaz. Haberiniz olsun. Siz boşlukları bırakmanız gerekiyor. Okunuşunu söyleyeyim. dört yüz elli iki milyon altı yüz altı bin yedi yüz on beş. Bakın bayağı boşluklar olan bir örnek. Hemen yazalım. Bakın en baştaki sıfırı yazmamıza gerek var mı? Ne demiştik bundan önceki derslerimizde? En baştaki sıfırları yazmanıza gerek yok. Buraya üç basamağı tamamlamak zorunda değilsiniz. Peki burada kaç tane boncuğumuz var? altı, dört ama aradaki olan sıfırları bakın yazmak zorundasınız. Buraları boş geçemezsiniz. iki tane sarımız var. Kırmızıdan da sanırım yedi tane var. Okunuşunu söyleyelim. altmış dört milyon. Hiç binliğimiz yok. Bakın hiç binlik olmadığı için ağzımızdan bin kelimesi çıkmayacak. altmış dört milyon yirmi yedi sayımız. Ve buraya gelelim. Bir boncuğumuz var. Bir tane sıfır, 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 bir, dokuz tane var. beş ve bir.
Bakın yüz on milyon. Şimdi buraya dikkat. Okunuşlarda bu uyarıda bulunmuştuk. Bir tane binliğiniz olduğu zaman bir bin demiyorduk arkadaşlar. Sadece bin diyorduk. yüz on milyon bin dokuz yüz elli bir. Bu şekilde okumasını tamamladık. Şimdi sıra sende kısımlarını bakın yapalım. Aynı örnekler. Hemen başlayalım. Kaçar tane boncuk olduğunu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var bakın. sekiz. E, mavi olanları tek tek mesela burada bir uyanıklık yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye saymak yerine uyanıklık yapıp yan taraftan ipucu alabiliriz. Ne demek bu? Az önceki mor mu diyelim? Mor renk olan sekiz tane olduğuna göre maviler bundan bir tane az. Hizaya baktığınız zaman bakın şuradan bir tanesi eksik. E, o zaman hiç baştan saymaya gerek yok. Bir tane eksikse bu da yedidir. Bu zaten kolay sayılıyor. iki, bir, üç, bir, dört, üç ve beş. Bakın şurada iki fazla, üçten iki fazla. Tek tek saymadan hızlıca sayımızı oluşturabiliyoruz. Sayımızı çıkartalım ortaya. sekiz, yedi, iki, bir, üç, bir, dört, üç, beş. Okunuşunu yazmıyorum. Söyleyip geçeceğim arkadaşlar. Zaman kaybı olmasın. sekiz yüz yetmiş iki milyon yüz otuz bir bin dört yüz otuz beş. Hemen bunu yapalım. Hemen boncuk adetlerini yazalım. üç tane, bir tane, dört, iki, iki. Sanırım bu yedi tane. Burada dört tane ve üç tane. Dikkat! Burayı yazmadan geçmeyin. sıfır. Sayımızı şuraya yazalım. üç yüz on dört, iki yüz yirmi yedi ve dört yüz otuz. Okunuşunu söylüyorum. üç yüz on dört milyon iki yüz yirmi yedi bin dört yüz otuz. Ve son örneğimiz. Hemen rakamlarını yazalım. dört var, sıfır. Bakın bu da dört. Aynı hizada fark ettiyseniz morla. Peki burada kaç tane var? sekiz tane var. Bakın iki eksiği kadar açık yeşil olan sekiz tane e, lacivert diyelim ona. sekiz taneden iki tane eksik. O yüzden altı tane. Koyu yeşil, açık yeşilden de bir tane eksik. Hemen beş tane. E, açık yeşille kahverengi aynı hizada saymadan altı tane olduğunu görebiliyoruz. sıfır ve iki tane bakın. Sayımızı ortaya çıkaralım. dört yüz dördü yazalım. sekiz yüz altmış beş ve altı yüz iki. Okuyorum. dört yüz dört milyon sekiz yüz altmış beş bin altı yüz iki arkadaşlar. Evet. Şöyle bakmak isterseniz. Görüşmek üzere. Hoşça